İsmim Hasan Akçakaya, Damlıboğaz Mahalle Muhtarı. Yaklaşık 4 aydan bu yana süren yol çalışmamız sonunda tamamlandı. Yolumuz açıldı. Yolumuz normal bir araçla gidilemeyecek kadar kötü bir durumdaydı. Şu anda asfaltımız bitti. Otoban standartlarında bir yolumuz oldu. Bundan sonra vatandaşlarımız, gelen yabancılar güvenli bir şekilde yoluna devam edebilecek. Milas rahatlayacak. Milas'ın en fazla trafiğini hafifleten bir yol. Bunda emeği geçen başta başkanımız Ahmet Aras Bey'e, Milas Belediye Başkanımız Fevzi Topuz'a. Hepsine çok teşekkür ederim.
Ben Gazi Muhammed Kırlı. Öncelikle Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizim 40 senelik yolumuzu yaptırdı. Seçimde vaat etti. Sözünü yerine getirdi. Yolumuz çok güzel oldu. Evim benim yol kenarında olduğu için eskiden takırtıdan, sesten uyuyamazdık. Çok güzel oldu. Memnunuz.
Ben Yetkin Demir, köy muhtarının azasıyım. Köy sakinleri. Yolumuz çok güzel oldu. Belki ben 51 yaşındayım ama bugüne kadar kendimi bildim bileli bu yol bu şekilde hiçbir hizmet görmedi. Gayet güzel, çok güzel bir yol oldu. İnşallah daha iyisine olacak. Aradaki fark %100'ün üzerindeki fark var. Çünkü neden? Çok yolumuz bozuktu, hizmet alamıyorduk mesela zamanında. Ama Büyükşehir'den Allah razı olsun ki bu hale getirdi. Ben kendimi bildim bileli bu şekilde bir hizmet görmedik yani.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. İsmim Cemal Dumanoğlu. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız olarak Milas ilçemiz Damlıboğaz Mahallesi'nde 80 milyon 669 bin 436 TL bedelle başlattığımız yol çalışmalarımızı tamamladık. Çalışmalarımız kapsamında 3700 metre zemin iyileştirme, plant mix tabaka serimi, iki kat sıcak asfalt serimi çalışmalarımızı tamamladık. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın güvenli ve modern ulaşımına verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz.